Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TIKA ile gelişen sekiz ülke D sekiz arasında bir işbirliği mutabakat zaptı imzalandı. Düzenlenen imza töreninde İsrail'in Gazze'de yaptığı katliama da dikkat çekildi. TIKA Başkanı Serdar Çam'la D sekiz Genel Sekreteri Seyit Ali Muhammed Musavi'nin imzaladığı mutabakatla iki kuruluşun mevcut faaliyetlerinin daha aktif hale getirilmesi amaçlanıyor. İmza töreninde konuşan TIKA Başkanı Çam, bundan sonraki süreçte D sekiz ülkelerine TİKA'nın tecrübelerinin aktarılacağını ifade etti. D sekiz topluluğu bugünkü dünyada çok daha anlamlı olmaya başladı diyen Çam, TİKA'nın Gazze'deki katliama seyirci kalmadığına vurgu yaptı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Gazze'ye yardımın derhal başlatıldığını hatırlatan TIKA Başkanı, ailelere bir ay yetecek içerikte Ramazan kolileri gönderildiğini söyledi. D sekiz Genel Sekreteri Muhammed Musavi ise Türkiye, İran ve Mısır'ın Gazze'deki insanlık faciasının sona ermesi için aktif bir şekilde çalıştığının altını çizdi.